Herkese merhabalar, ben Ozan Tarık Çepni. Bu videoda sizlere Facebook ve Instagram reklamlarındaki sihirli formülü açıklayacağım ve artık siz de bir verip yüz alabileceksiniz. Hadi başlayalım. Demeyi çok isterdim ama maalesef öyle bir formül yok. Ne kadar güzel olur değil mi? Böyle bir formül olsa sizlere versem bu formülü ve artık sizler de bir verip yüz alabilseniz. Bana gelen sorulardan ve bu kanalda içerik üretmeye başladığımdan beri gördüğüm birçok insan bu işin gerçekten formülü olduğunu ve tırnak içinde o sihirli formülü bulduğunda işi gerçekten bitireceğini zannediyor. Ama aslında olay tamamıyla matematik. Gerçekten söylüyorum. Matematik. Ya benim matematiğim çok kötü, nasıl olacak bu iş diyorsanız üzülerek söylüyorum ki bu işte başarılı olamayacaksınız. Şaka bir yana, gerçekten bir formül istiyorsanız şunu rahatça söyleyebilirim ki sayıları gerçekten iyi okuyabilmeniz gerekiyor. Reklam verdiğinizde o sayılar size fısıldıyor aslında. Bu noktada şunu söyleyebilirsiniz. Elde ettiğim rakamların doğruluğundaki ölçüt ne? Neye göre doğru veya yanlış olduğunu anlayacağım. Eğer bunu diyorsanız yine bir formül arıyorsunuz demektir ve maalesef ki ben yine o formülü size veremeyeceğim. Geçtiğimiz haftalarda yayınladığımız bir video vardı. İzleyenleriniz varsa bilir. Henüz izlemediyseniz de sağ yukarıdaki karta tıklayarak videoyu izleyebilirsiniz. Ne anlatıyorduk o videoda? Her sebebin bir sonucu vardır. Yani net bir doğru yok. Senin doğrun farklı, benim doğrum farklı. Tek bir değişken yok çünkü. Birçok değişken var ve bu noktadaki en önemli değişken ise zaman. Çünkü siz reklam vererek insanların karşısına çıktığınızda doğru zamanda doğru kişinin karşısına çıkabilin ki ona teklifinizi satabilin. Belki o anda reklamınızı gören kitledeki insanlar doğru hedef kitledeki insanlar. Belki teknik kısmı, hedef kitleyi, açıklamaları, görseli veya videoyu çok doğru seçtiniz ama o zamanda, tam o anda o insan satın almak istemiyorsa maalesef ki tüm o seçtiğiniz doğru şeyler boşa gitmiş oluyor. E ama siz her şeyi doğru seçtiniz. O zaman reklamınız, hedef kitleyi, açıklamaları, görseli veya diğer teknik kısımları yanlış seçtiniz diye mi başarısız oldu? Tabii ki de hayır. Sadece o insana doğru zamanda ulaşamamış oldunuz. He, tabii ki de o insanlara tekrar ulaşabilmenin yolları yine var. O ayrı bir konu. Ama belki de o insana tekrar ulaşsanız dahi sizinle aynı ürünü satan bir başkasından çoktan satın almış olacak. Bunun da garantisi yok değil mi? Yani anlatmaya çalıştığım şey, neden sonuç videomuzda da olduğu gibi, eğer ki siz reklamlarınıza bir süre verip bu süre bittikten sonra başarısız olanların neden başarısız olduğunu saptayıp, başarılı olanların neden başarılı olduğunu saptayıp ve bunların verdiği feedbackle reklamlarınızı daima iyiye doğru geliştirirseniz, yani başarısızlıklardan elde ettiğiniz tecrübeyi kullanarak aynı hataları tekrar yapmazsanız, onların iplerini kesip yerlerini başarılı olabilecek olanlarla doldurmaya devam ederseniz, işte bir noktadan sonra artık kendi sihirli formülünüzü bulmuş olacaksınız. Ne demiş atalarımız? Bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur. İşte reklamlarımız da böyle. Bir reklama en az dört gün test süresi verdiğinizde eğer sonuçlar kötüyse yüksek oranda emin olabilirsiniz ki O reklamın ipini kesmezseniz sonuçlar aynı şekilde kötü olmaya devam edecektir. Peki sizin amacınız ne? Her zaman söylediğim gibi bolca test yaparak doğru olanları, başarılı olanları süreç içerisinde iyileştirdiğiniz reklamlarınızla arttırmak. İşte alın size sihirli formül. Hatta isterseniz gelin bunu bir de görsel şemayla anlatalım. Ne demiştik? Her sebebin bir sonucu var ve reklam verme sürecinde oluşturduğunuz farklı nedenler otomatik olarak farklı sonuçlar doğuracak. O yüzden en başta bir hedef koymalısınız ve o hedefe ulaşıncaya kadar bu süreci iyileştirmeye devam etmelisiniz. Diyelim ki hedefimiz bu ay on bin lira bütçeyle bin ürün satmak. Hedefimizi koyduk. Daha sonra reklamlarımızı hazırladık. Bir ay boyunca çalıştırdık, sürekli iyileştirdik ama bin ürün satamadık. beş yüz ürün sattık. Ama aynı zamanda ne yapmış olduk? Birçok feedback almış olduk. İşte bu süreci iyi anlar. Kendi reklamlarınızı bu mentaliteyi hiç unutmadan vermeye devam ederseniz sonuçların ne kadar hızlı şekilde değiştiğine sizler dahi inanamayacaksınız. Aslında bu olay bu kadar basit. Teknik ayrıntılar çok önemli, evet. Ama emin olun ne yaptığınızı bilmeden ilerlemek, süreçte edindiğiniz tecrübeleri dinlemeden ilerlemek sizi hiçbir zaman istediğiniz noktaya getiremeyecektir. Sonuç olarak gel gelelim, biliyorum ki herkes hap bilginin peşinde. Hızlıca öğrenip, uygulayıp başarılı sonuçlar elde edebilmenin peşinde. Ama maalesef ki bu süreci en iyi şekilde iyileştirebilecek kişiler de yine sizlersiniz. Mesela kanalımda paylaştığım videolarda en çok izlenenler direkt hap bilgi olarak verdiklerim. Çünkü alacaksın, uygulayacaksın ve aynı sonucu alacaksın. Ama eğer beni sürekli takip eden biriyseniz ve videonun burasına kadar geldiyseniz lütfen Facebook reklamlarında tek bir doğrunun olmadığını, her kampanyanın kendi içerisinde bir doğrusu olduğunu ve o doğruları süreç içerisinde sürekli iyileştirerek ilerlemeniz gerektiğini unutmayın. Zaten bunu bilerek ilerlediğinizde artık sihirli bir formüle ihtiyacınız kalmayacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta aynı saatte görüşmek üzere.